Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz kuzunun yapımını anlatacağım. Bu kuzunun tarifiyle yapacağınız oyuncaklar 40-45 santim civarında oluyor. Kullandığınız ipin kalınlığına ya da inceliğine göre kuzunun boyutu da değişiyor. Ben bu kuzuda kullandığım ip ihraç fazlası bir ipti. Şu an markasını hatırlamıyorum. Koton ip, tüylenme yapmayan antibakteriyel bir iptir. 30 dereceli yıkanabilir. Sağlıklı bir oyuncak. Yüz kısmında da Nako Pırlanta markasını kullandım. Bu yapacağım kuzucukta da Alize Cotton Gold ipini kullanıyorum. Boyunu sizlerle beraber göreceğiz. Krem ve sütlü kahverengini kullanacağım. Ağız kısmı için de siyah renk kullanıyorum. Gözler 10 mm. Tığım 3 numara. Bir makasa ihtiyacım var ve kaliteli bir elyaf. Elyafınız ne kadar kaliteli olursa, ipleriniz de ne kadar kaliteli olursa yapacağınız oyuncak o kadar kaliteli oluyor. Şimdi arkadaşlar kuzucuk yapımına geçebiliriz. Öncelikle bir sihirli halka yaparak başlıyorum. Sihirli halkamın içine 10x batıyorum. 10 kere battım. Sihirli halkamı güçlendirmek için arkadan sıkı bir şekilde bağlıyorum. İlk sıra pıtırcık yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Başına aldım. İlk kutucuğa battım. Bir kere de çıkardım. Bakın. Tığımda 2 tane kaldı. Bundan 5 tane yapıyoruz. Pıtırcık yaparken arkadaşlar aynı kutunun içine batıyoruz.
Pıtırcık yapımını bir kere daha göstereyim bakın. Bir dahaki boşluğa bir kere boş batıyoruz. Başına alıyoruz. Pıtırcık yapıyoruz. Diğer boşlukta pıtırcık yapıyoruz. Bakın en baştakini bir kere çıkarıyoruz. Hepsini bir kere de almıyoruz bakın. Her battığımızı alıyoruz. Bunu 5 kere de yapacağız. 4, 5.'yi yapıyorum. 5 kere battım. Tek tek çıkardım. Hepsini bir kere de çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve yaptığım kutucuğun içine bir kere yine battım. Böylece pıtırcık oluşturdum. Bir dahaki sırada bir dahaki boşluğa tek batıyorum. Diğer sıraya geçiyorum. Bakın bir kere, 2, 3, 4, 5. Bir kere de çıkardım. Aynı boşluğun içine batıyorum. Pıtırcık oluyor. Bir dahaki sıra boş batıyorum. Diğer sıraya geldim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Aynı kutunun içine battım. Bu sırada 5 tane pıtırcık yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane pıtırcık oluşturdum. Yukarı bir zincir çektim. Aynı kutunun içine battım. 5 tane pıtırcık oluşturdum. İkinci sıra pıtırcık yapmadan önce alt yapısını oluşturuyoruz. Bu boşluklara, pıtırcıklarını yaptığımız boşluklarına çift batıyoruz arkadaşlar. Bakın bu sırayı çift batarak bitiriyoruz.
Bir üst sıraya geçerken yine başını bir kere aldım. Bir kere battım. 1 2 3 4 5. Bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğa batıyorum. Sıradaki boşluğa tek batıyoruz. Bir sonraki sıraya geçiyorum. O sıraya da pıtırcık yapıyorum. Bakın. Bu sırada da 10 tane pıtırcık olacak ikinci sıramızda. 10 tane pıtırcığımı yaptıktan sonra 3. sıra pıtırcığıma geldiğimde yine alt yapısını oluşturuyorum. Buraya bir tek batıyorum. İkincisine çift batıyorum. Bu sıra boyunca bir tek bir çift batarak devam ediyoruz arkadaşlar. Arada takılıyor pıtırcıklarımız ama dikkat edelim bunlara. 2 1 2. Evet, 3. sıra pıtırcığımı yapmaya geldiğimde başını bir kere alıyorum. İlk boşluğa batıyorum. 5 kere de tek tek çıkıyoruz. En sonunda elimde olanların hepsini bir kere de alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğun içine batıyorum. Bu sırada da pıtırcıklarımız beşer beşer artıyor. 5, 10, 15 tane pıtırcık oluşturacağım. 3. sırada. 3. sırada 15 tane pıtırcık oluştururum arkadaşlar. 4. sıra pıtırcığıma geldiğimde 2 kere tek batıyorum. Üçüncüye çift batıyorum.
İki kere tek batıyorum. Üçüncüye çift batıyorum. Böyle artırmalar da diğer amigurumi artırmalarında olduğu gibi düzenli bir şekilde devam ediyor. 1, 2, üçüncüye çift batıyorum. Şimdi pıtırcık yapımına gelirken satır başlarında anlattığım gibi bir kere alıyorum başına, batıyorum, çıkarıyorum bir kere de. Bakın. Hepsini tek tek çıkarıyorum. 5 tane yaptım. Bir zincir çektim. 5, 10, 15, bu sıralara 20 tane pıtırcık olacak. Evet arkadaşlar, 5, 10, 15, 20 tane pıtırcık yaptım. Bu sırada da diğer sıra pıtırcık yapmaya geldiğimde de 3 kere tek batıyorum. 1, 2, 3, dördüncüye çift batıyorum. Bu son arttırmamız olacak arkadaşlar. 1, 2, 3, dördüncüye çift batıyorum. Bu sırayı yine 3 kere tek, bir kere çift yaparak bitiriyorum. İç kısmı da böyle düz oluyor. İpim koton olduğundan böyle pamuklu bir dokusu var. Çok güzel. Genelde Alize Cotton Gold ip kullanıyorum. Tavsiye ederim. Hem bereketli bir ip, uzun metre olarak. Oyuncaklar da güzel örülüyor. Çok keyifli bir örmesi oluyor.
Bir artırdım. Bu son artırma oluyor arkadaşlar. Bu sırada 25 tane pıtırcık oluşturacağım. 5. sırayı da 25 pıtırcık yaparak bitirdim. 6. sıra pıtırcığa geldiğimde arkadaşlar hiç arttırma yapmadan bir sıra pıtırcık yapıyoruz. Bakın bir kere batıyorum. Hepsine tek tek batıyorum burada. Bakın hepsine tek tek batıyorum. Artırma yapmıyorum. Düz bir şekilde. Bu sırayı düz bir şekilde tamamladıktan sonra bir sırada pıtırcık yapıyorum. 7. sıraya geldiğimizde, yani 7. sıra popcorn'u yapmaya geldiğimizde 23 kere tek batıyoruz. Bir kere eksiltiyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Biz bir tanesini atlıyoruz. Bakın bu boşluğa batıyorum, bu boşluğa batıyorum. Bu sıra boyunca 23 kere tek batıp bir kere eksiltiyorsunuz arkadaşlar. Bu sırayı da 7. sırada olduğu gibi düz bir şekilde devam ediyorum. Her boşluğa birer tane battım. Üstüne de popcorn yapıyorum. 7. sırada olduğu gibi aynı sayıda popcorn olacak 8. sırada da.
9. popcorn sırasına geldiğimizde 6 tane tek yapıyorum. Bir tane de eksiltiyorum. 1 2 3 4 5 6 tane tek yaptım. Bu boşluğa geçiyorum. Buraya batıyorum arkadaşlar. İkinci boşluğuma batıyorum. 6 tane tek, bir tane azaltma yapıyoruz. Bakın azaltıyorum. Azaltmalarımız bu şekilde. 2 3 4 5 6 atladım. 1 2 3 4 5 6. Bu boşluğa atladım. İkinci boşluğa batıyorum. Azaltmalarımızı bu şekilde yapıyoruz. Bakın kendiliğinden küçülüyor zaten artık azaltmaları yaparak. Bakın kutu gibi olmaya başladı. Bu sıranın popcorn'una geçiyorum. Pıtırcık yapımına. Pıtırcığa aynı zamanda popcorn da deniliyor. O yüzden arada bir popcorn dediğim de oluyor. Bu tamamladığım sırada 6x 1 azalttım. Bir dahaki sırada 5x 1 azaltıyorum. Arkadaşlar. Bakın son pıtırcığımı da yapayım, bu sıranın son pıtırcığı bu olsun.
5, bir kere de çıktık. Burada her boşluğa bir tane batıyorum, birer tane. 3, 4, 5 yaptım. Bir tanesini atlıyorum, diğerine batıyorum. Yani 5x bir azaltma oluyor. 2, 3, 4, 5. Bunu atlıyorum. Bir tane azalttım. Bu sırayı böyle tamamlıyorum. 5x bir azaltarak tamamlıyorum. Üstünde popcorn yapıyorum. 5x bir azaltmayı burada bitirdim. Popcorn'unu yaptım. Bir dahaki sırada 4x bir azaltıyorum. 1, 2, 3, 4. Bir tanesini atlıyorum, ikinciye batıyorum yine. Bu sıra boyunca 4x 1 azaltıyorum. Ondan sonra da popcorn yapıyorum. Pıtırcık yapıyorum. Bir tane azalttım. 4x 1 azaltma sıramı bitirmek üzereyim. Son popcornumu yapıyorum. Ve bir dahaki sıramda 3x yapıyorum. Yani her boşluğa birer tane batıyorum. 3 kere. Diğer boşluğa atlıyorum. 5.'ye batıyorum. Yani 3 tek bir azaltma. Bakın bunu atlıyorum. İkinciye battım. 1, 2, 3 azalttım. 3 azaltma yapıyorum. 3x1 azalttığım sırada artık içine elyafı doldurmaya başlayabiliriz. Elyafı ne kadar sıkı doldurursak, güzel doldurursak kuzucuğun gövdesi o kadar güzel durur, tok durur.
Bakın arkadaşlar. Yumuşak güzel bir gövde elde ettik. Sıkı bir şekilde dolduruyorum. İyice bastırmak lazım. Şurada boşluk kalmış. Şu boşlukları da doldurayım. Şimdi azaltmaya devam ediyorum. En son 3x 1 azaltmıştık. Bu sırada da 2x 1 azaltıyorum. Her boşluğa bir kere batıyorum. Bir boşluğa atladım. Diğerine batıyorum. Azaltmalarımız devam ediyor bakın. Burada örmek biraz zorlaşıyor ama bakın azalttım. 1 2, bir tanesini atlıyorum. 3. Bakın 1 2, bir tane atladım. Kuzucuğun gövdesi kapanmaya başladı. 2 Azaltma işlemimiz bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Son olarak 2x 1 azaltmaya kadar geliyoruz. Elimizle şekillendiririz böylece.
Güzel bir görünüm elde edinceye kadar doldurma işlemini devam ediyoruz. Çabuk deforme olmasın. En son arkadaşlar kafayı dikerken, gövdeyi dikerken burayı biraz daha küçültüyoruz. İğne ile bu boşluklardan geçerek kafayı biraz daha gövdenin başını biraz daha küçültüyoruz. Oraya da kafa geliyor zaten. Gövdemiz bu kadar arkadaşlar. Kafa yapımını da diğer videoda anlatacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.